Özellikle yaygın ağrı şikayeti veya başka bir şikayetle doktora başvurulduğu zaman laboratuvar testlerinde yüksekliğiyle özellikle endişe uyandıran testlerden bir tanesi A S O testi. A S O testinin Latincesi antistreptolizin O testi. Esasen beta mikrobu olarak bilinen halk arasında streptokok bakterisinin boğaz enfeksiyonunu takiben kanda yükselmeye başlayan bir e, madde. E, normalde kanda bulunuyor ve iki yüz gibi bir değeri var. Özellikle ilk bir ila üç hafta içinde boğaz enfeksiyonu takiben kanda değeri tedricen yükselir. Bir ayda maksimum seviyeye ulaşır ve altı ay ile on iki ay arasında da normal seviyeye inmesi beklenir. Ama her insanda normale inecek diye bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda bazı insanlarda boğaz enfeksiyonundan bağımsız olarak da seviyesi yüksek kalabilir. Günümüzde artık A S O testi hiçbir hastalığın kesin tanısında ve tedavisinde kullanılmamaktadır. Ancak beta mikrobuna bağlı genelde altı ile on beş yaş arasında çocuklarda gözüken romati-, ateşli romatizma veya böbrek enfeksiyonunda yardımcı tanı olarak kullanılmaktadır. Özellikle e, yaygın ağrı nedeniyle başvurduğunuz hekim tarafından istendiği zaman yüksek çıkarsa endişe etmemek lazımdır. Çünkü bu test şu anda erişkin romatizmasında tanı ve tedavisinde yeri olmayan bir testtir. Bu testin mükerrer şekilde takip edilmesine gerek yoktur. Düşürmek, düşürmek için de herhangi bir tedavi uygulaması düşün, planlanmamaktadır.